24. Deva. Ey masum hasta çocuklara ve masum çocuklar hükmünde olan ihtiyarlara hizmet eden hasta bakıcılar! Sizin önünüzde mühim bir ticaret-i uhreviye var. Şevk ve gayret ile o ticareti kazanınız. Masum çocukların hastalıklarını o nazik vücutlara bir idman, bir riyazet ve ileride dünyanın dağdağlarına mukavemet, dayanmak verdirmek için bir şırınga ve bir terbiye-i Rabbaniye gibi çocuğun hayat-ı dünyeviyesine ait çok hikmetlerle beraber ve hayat-ı ruhiyesine ve tasaffi hayatına medar olacak büyüklerdeki kefaret-ü zunub, günahlara kefaret yerine olacak manevi ve ileride veyahut ahirette terakkiyat-ı maneviyesine, manevi yükselmelerine medar sebep şırıngalar nevindeki hastalıklardan gelen sevap, peder ve validelerinin defter-i amaline bilhassa sırrı şefkatle çocuğun sıhhatini kendi sıhhatine tercih eden validesinin sayfa-i hasenatına, iyilik sayfalarına girdiği ehl-i hakikatçe sabittir. İhtiyarlara bakmak ise hem azim sevap almakla beraber o ihtiyarların ve bilhassa peder ve valide ise dualarını almak ve kalplerini hoşnut etmek ve vefakârane hizmet etmek hem bu dünyadaki saadete hem ahiretin saadetine sebep olduğu rivayat-ı sahih hadisler ile ve çok vukuat-ı tarihi ile sabittir. İhtiyar peder ve validesine tam itaat eden bahtiyar bir veled, evladından aynı vaziyeti gördüğü gibi bedbaht bir veled eğer ebeveynini rencide etse, azab-ı uhreviden başka dünyada çok felaketlerle cezasını gördüğü çok vukuatla sabittir. Evet, ihtiyarlara, masumlara, yalnız akrabasına bakmak değil, belki ehli iman, madem sırrı imanla uhrevi, uhuvvet-i hakikiye var, onlara rast gelse muhterem hasta ihtiyar ona muhtaç olsa ruhu canla ona hizmet etmek İslamiyet'in muktezasıdır.